Hello! Efekan'ın Maceraları ikinci sezon ikinci bölümü. Hoş geldiniz. Bugün ve Efekan ikinci sezon muydu lan bu? Bugün Efekan ve yine eve gidecek. Yine eve gitmeye hazır mısınız? 3, 2, 1. Hadi. Oh. Bu ne? Bu ne? Oo, çok güzel. Abi bu ne? Bu ne? Efekan? O ne mi? Ya Efekan bu double ses ha. Bak yok, bak burada double var ya. Böyle ses koyabiliyor. İşte bu sopa. Yani abi vallahi ben bundan çok iyi. What sopalar yapayım. Oh, vallahi. Ah! Biraz su içeyim. Oh. Efekan? La o annem soyadı. Niye? Niye annenin suyu niye içtin? Allah Allah. Ne? Hayır hayır. Annem suyu mu? Oo, burada Efekan yazıyor yani. Annem suyunu içmedi. Oo, bu telefon ne? Oo. Oo. Annem geldi. Allah. O bu telefon bozuk. Niye alıyorsun? He? Bu telefon bozuk.
Bastım.
Ya anne! Ben yanlışlıkla yapmadım. Atmadım ben. O telefonu atmadım. Hı. Hı. Oğlum sen onu bırak da sen okula gideceksin. Okula okula. Allah Allah okul saatin geliyor senin. Sen artık sabahçı oldun. Ne okula mı? Okula gitmeyeceğim. Arkadaşlar ben okula gitmek istemiyorum. Ama aşağıda abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Hadi ben kaçak. Aa! Aa! Allah Allah! Bunda ne var be? Bunda ne var ya? Allah Allah. Ben şunu bakıp geliyorum.
Gel gel lan gel gel ağla bak okula gitmen lazım senin. Okula gitmen lazım oğlum senin okula okula. Okula gitmen lazım. Okula. Yo, hadi bir anlama. Oh, oh, oh. Ben sana abimi söyleyeceğim bak yakında. Oh, oh, abi. Efekan okula gitmen lazım Allah Allah. Bak şimdi bu bir tane oğlum. Bak. Şimdi vurun bir tane. He, vurayım mı bir tane Efekan? He? Sen? Oh! Baba ne vuruyorsun ya? Oğlum ben sana vurmadım ki. Oğlum ben sana vurmadım. Yalan söylüyorsun. Muzaffer!
Bastım.
Gel lan buraya. Arkadaşlar, arkadaşlar, Efekan'ın mezarlarını istiyorsanız like atın ve Efekan arkadaşlığı bize yataya kalacak. Oh. Ya. Ya. Neyse biz videoya devam edelim. Oh. Ha? Çık ya. Ne bu? Dün, dün, dün. Oynayacağım. Oh, elimden düştü. Elimden düştü. Vallahi elimden düştü. Oh. Bakayım, suya bakayım. Ne oldu? Oh. Oh, gitti. Gitti.
Bu biraz altı bitti tableti. Of of of. Ha bu zor. Oo, bu ne? Aa! Arkadaşlar kanalına abone olup bir bildirimleri unutmayın. Sonra geliyor bu. Bir yakalayacak. Aa! Patlayacak. Aa! Aa!